Merhaba.
Merhaba.
Serhat illerimizin yani Kars, Ardahan, Iğdır'ın 7. tanıtım günündeyiz. Öncelikle sizleri tanımak isteriz. Sonrasında duygu ve düşüncelerinizi almak isteriz.
Ahmet Sait Sadrettin Türkan, Kadim Şehir Iğdır Tuzluca Belediye Başkanıyım, ekonomistim. Bu tanıtım günlerine yıllardır geliriz. Kars Ardahan Iğdır adına yapılan bu tanıtım günlerinde şehrimizi, kültürümüzü, ürünlerimizi, kadınlarımızın el emeğini, coğrafi güzelliklerimizi, tarihi geçmişimizi bu standlarda İstanbullulara anlatmak üzere buraya geliyoruz. Aynı zamanda metropolde yaşayan hemşehrilerimiz de en azından senede bir gün dahi olsa bir araya gelip sohbetler yapmak, hasret gidermek üzere geliyoruz buraya. Gayet güzel geçiyor o anlamda. Tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Tuzlucalı olarak başkanım, İstanbul'daki memleketlilerinize ne söylemek istersiniz?
Tabii ki kimse keyfi çıkıp gelmedi. Aş uğruna, iş uğruna, eğitim uğruna uzun yıllar önce geldiler. Bir kısmı burada tüccar oldu, bir kısmı akademisyen oldu, bir kısmı yani çok ciddi anlamda burada gücümüz, insanımız var ama sivil toplum örgütlerinde örgütleşmeliler, dayanışma içerisinde birlik, beraberlik için hareket etmeliler. Ama ne olursa olsun İstanbul'un hepsi sizin dahi olsa siz memleketinizi, Iğdır'ınızı, Tuzluca'nızı, köyünüzü unutuyorsanız bir yerlerde bir eksiklik vardır. O memlekete doğup büyüdüğümüz, her karışı şehit kanlarıyla sulanmış o aziz vatanımıza, topraklarımıza, havası serum, suyu ilaç olan bu güzel memleketimize senede en az bir kere gelinmeli. Çocuklarımız, torunlarımız o böyle bölgeyle irtibatlandırılmalı, bağlantılar kurulmalı. İmkanları olanlar orada birer tane yazlık yapmalı. O aziz memleketimizi boş bırakmamalıyız. Tüm hemşehrilerimizi memleketimize sahip çıkmaya davet ediyorum o anlamda.
Yani ata toprağını unutmayalım diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu arada tabii kadın kooperatifimiz, Tuzluca Çalışkan Kadınlar Kooperatifimize de desteğe davet ediyoruz. Hemşehrilerimizi saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.